Merhaba dostlar. Cihad isminin analizini yapacağız bu videomuzda. Cihad, Cim, H, Elif, Dal ile yazılır. Cihad diye. Bu Cim, H, Elif, Dal harflerini hesap ettiğimizde ismin ebced değeri on üçtür. Cihad, din uğrunda düşmanla savaş etme, İslam uğrunda çalışma anlamı da var cihadın. İsmin ebcedine göre esması Ya Ehad, Ya Allah tesbihidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı topaz taşıdır kardeşlerim. Cihad isminin e, uyumlu isimleri ise Sevgi, Hande, Havva, Nuran, Leyla gibi isimlerdir. İsminizde C harfi varsa bu harf e, karakterinize şöyle bir etki ediyor. Şunu ele veriyor, karakterinizle alakalı ifade ediyor. İdareci bir yapınız vardır. Ama dikkatiniz çabuk dağılır diye efendim söyleyebiliriz. Böyle yarım daireyi andıran harf kimi zaman eksik hissettirir insana ve diğer yarısını da aramak için çabalar. Yarım bırakma huyları bunların biraz fazladır. Enerjisi yüksektir genel olarak ama biraz inatçı kişiliklerdir. Hedefleri daima yüksektir ve her konuda söyleyecekleri vardır değerli kardeşlerim. Güzel sanatlara yakınlığı temsil eden duygusal kişilikleri ifade eder bu karakter. Güzel sanatlara yatkınlığı kardeşlerim temsil eder. Ve yine bu isimle alakalı, bu kişilerle alakalı duygusal yönden hissi olarak güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Ondan sonra oldukça sosyal bir yapıya sahipsiniz. Sevgilinizin veya eşinizin hep böyle yanınızda olmasını, efendim gözü sizden başkasını görmemesin, ondan sonra tek sizi görsün, başkasını görmesin falan. Bunu istersiniz, bunu seversiniz. Sevecen ve manevi yönden de güçlüsünüz diyebiliriz değerli kardeşlerim. İsminizde İ harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak, kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında Dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim. İsminizde H harfi varsa H harfi merdivene benzer. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta e, öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu kişi, bu insanlar değerli kardeşlerim. Ee, sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmaları, başarmamaları için hiçbir engel yoktur değerli kardeşler. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da Nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde D harfi varsa maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Ee, üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır değerli kardeşler.